İnde beytike muharrem, yani senin muharrem, harem, hürmetli olan beytinin yanındaki bir vadiye yerleştirdim. Rabbena liyuqimus salate, özellikle namaz kılsınlar diye. Yani ben buraya yerleştirdim. Aslında zor bir şey biliyor musunuz? Biz çocuklarımızın can güvenliğini sağlamak için o kadar çok hassas davranırız ki. Hazreti İbrahim sanki çocuklarını böyle ölüm kokan bir vadiye bırakıyor. Hiç kimsenin olmadığı bir yere. Ziraat yok, insan yok, hiçbir şey yok. Öyle bir yere bırakıyor ve Allah'a da dua ediyor. Yani gerektiği şekilde namazı kılsınlar diye bu zorluklara katlanacaklar. Bu yokluklara katlanacaklar. Şart ne? Namazı kılsınlar diye. Hani biz çocuklarımızın makamını, mevkisini yükseltmek isterken namaz ne alemde diye sorulduğunda ya hocam sorma, namaz çocuk kılamıyor ya. Namazla pek alakası yok diyor yani. Ama Hazreti İbrahim neredeyse çocuklarını feda etmiş. Eşini feda etmiş. Niçin? Namaz için, namaz kılsınlar diye. Beytinin diyor yanına, o muharrem, o kerem, o hürmetli beytinin yanına yerleştirdim diyor. Yani Allah'a adadım dercesine bir güzellik var burada. Böyle bir dua. Acaba çocuklarımıza böyle bir adanmışlığı te- teklif edebilir miyiz? Sunabilir. Yavrum yapma. Namaz bizim için vazgeçilmez bir ibadettir. Sakın namazımızı ihmal etmeyelim.